İsmim Orhan Boran. iki bin yirmi bir yılından beri de TUSAŞ'ta test pilotu olarak çalışıyorum. Pilotluk mesleği genel olarak disiplin isteyen bir meslek. E, hayatınızın her alanında disiplin isteyen bir meslek. Sürekli konsantre olmak zorundasınız, dikkatli olmak zorundasınız. Hata yapma şansınız çok fazla olmayabiliyor. Test pilotluğu özelinde ayrı bir eğitim gerektiriyor. Yıllarca operasyonel pilot olarak görev yaptık. Fakat ilk e, TUSAŞ'ta test pilotu olarak çalışmaya başladığımızda ön koşullardan bir tanesi test pilotluğu eğitimi almamızdı. Bunun için şirketimiz bir yıl süren kategori bir test pilotluğu kursuna gönderdi. Oradaki eğitimimizi tamamladıktan sonra iki bin yirmi iki yılına tekrar döndükten sonra Hürjet'i geliştirme safhasında, yerdeki işlerinde, simülatörlerinde, motor çalıştırma, taksi faaliyetlerinde görev aldım. Test pilotu olarak aslında daha önce hiç uçmamış bir uçağın, neler yapacağını bilmediğiniz bir uçağın, farklı dinamikler olan bir uçağı test ediyorsunuz. Biz yıllarca bize hangi uçak geldiyse, hangi uçakla uçmamız istendiyse o uçaklarla uçtuk ve bunların hepsinin testleri yapılmıştı, sonuçları biliniyordu. Biz şimdi bu sonuçları biz yazıyoruz. İnşallah Hava Kuvvetleri envanterine de sonuçlarından emin olarak vermeyi planlıyoruz. Hürjet'i dediğim gibi takip uçağındayken, e, yandaki uçaktayken gördüm. Tabii ayrı bir gurur. Bütün şirketteki herkesin gözleri doldu. E, Çünkü Türkiye'nin ilk milli jet uçağıydı. Ve onun bu denli stabil uçmasını görmek, yer testleriyle birebir örtüştüğünü görmek çok güzeldi. Daha sonra kendim ilk uçuşu yaptığımda o bambaşka bir heyecan. Yani iki bin yılında ilk yaptığım uçuşu hatırlarım. Bir de e, Hürjet'i e, ilk uçuşunu yaptığım zaman bacaklarımın titrediğini, heyecandan titrediğini ama korkudan değil, heyecandan titrediğini hatırlıyorum. Büyük bir sorumluluğun üzerimizde olduğunu biliyorum o sırada. Gerçekten Türkiye'nin ürettiği ilk milli jetle uçmanın apayrı bir gurur olduğunu söyleyebilirim. Bununla alakalı zaten söylenecek aslında en güzel söz istikbal göklerdedir sözü.